Size merhaba arkadaşlar. Bugün Şakir, Kral Şakirlerin evini yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bir televizyon yaptım. Şöyle Cartoon Network açık kanalda gösterilebiliyor. Böyle bir adamlar yaptım. Burada pasta ve patatesler var Necati abi yesin diye. Burada Şakir var, oturuyorlar. <laughs> Necati abi var. Remzi var. Arkadaşlar bugün Kadriye geldi kargodan. Kadriye'yi hiç e, internet sitesinden bulamadım arkadaşlar. Buralarda da yok yani, dışarılarda da yok. İnternetten zar zor buldum arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. Kadriye oyuncak, Kral Şakir Kadriye oyuncak yazıp gidebilirsiniz. O çıkar zaten. Siz de alabilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Canan'ı da kargodan sipariş etmiştim. Bura niye boş olduğunu sorarsanız Canan yok. Neden sorarsanız onu da kargodan sipariş ettim. Bugün Kadriye geldi. Remzi, Necati abi ve Şakir zaten vardı önceden bildiğiniz üzere almıştım. Canan da gelince size tanıtırım. O daha gelmedi. Kadriye bugün geldi. Remzi önceden, Necati abi önceden, Şakir de önceden evlerini yaptım. Burada da bir buzdolabı var Kadriye'nin yanında. Buzdolabı çok güzel. Ben yaptım buraları, koltuklar, işte kişiler. Böyle arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.